Evet arkadaşlar, şimdi ben size bizularla nasıl bileklik yapılacağını göstereceğim. İki bizu alıyoruz. Tabi bu yaptığım bileklik bileği büyük olanlar için yapılacak. Ama küçükleri de göstereceğim. İlk önce arkadaşlar bir tanesini alıp şunun arkasına bu şekilde bastırarak yapıyoruz. Ki bunu yaparken zorlanabilirsiniz, normal. Aynı şekilde bununkisini de yapıp bu şekilde kolay bir şey oluyor. Bu benim bileğime büyük geliyor. Ve size küçükler için, bileği küçük olanlar için de göstereceğim. Çıkartıyoruz arkadaşlar. Bir tanesini alıyoruz. Ben bunu aldım. Bunu koyalım yerine. Bu bizumuzu şu şekilde böyle kuyruğuna, yani kuyunun arkasındaki şeye bu şekilde bastırıyoruz. Ki bu olmadı. Bunu da deniyoruz. Ki bazı bizularda olmuyor. O yüzden deneyerek olur. Bu da bileği küçük olanlar için bu şekilde böyle takabilirsiniz arkadaşlar.